Evet, şu yaz aylarında son üç haftada beş kez hastalanıp üşüten bir tanıdığınız yoksa artık var arkadaşlar. Bir alkış alalım. Klasik YouTube motivasyonumuz yine yerlerde olunca video sıklığı düşüyor malum. Ay son videonun izlenmeler ne oğlum? E sorsak yorumlarda herkes çizgi dizi istiyor. Yapıyoruz. İstatistiğe bak. E tamam sizsiniz, sizsiniz de.
Siz kimsiniz?
Yani illa kapağa seksi kadın mı koyalım? Video izlensin, tıklansın diye seksi kadın koymak zorunda mıyım kardeşim ben bu kapağa? Namuslu güzel içerik yapınca niye sonuç hep hüsran amına koyayım? Evet neyse, bir daha böyle tatsızlıklar yaşanmasın, yemeklerinizin yanı videosuz kalmasın, bu kanalda mutlu mesut içerik üretsin diyorsanız abonelik ve like kardeşim, denklem bu kadar basit. Motivasyon eşittir kanal pişirmek, yeni videolar. Bu videoda Av Mevsimi, Kabadayı gibi filmleri ele almayacağız arkadaşlar, onu bir söyleyelim. Tamam, çok güzel filmler bunlar da biz değeri bilinmeyenleri ele alacağız. Ya bunların değeri gayet biliniyor anasını satayım. Hiç öyle gizli saklı köşe filmmiş gibi takılmayın. Ya bunları izlediniz diye sinefil filan da değilsiniz. Yani ne bu Nuri Bilge havaları.
Okay.
sekiz global kanalla uğraşınca TikTok'la çok haşır neşir olduk, kusura bakmayın. E hazırsak çıtırdan videoya geçelim. İyi seyirler. Nefes. Vatan Sağolsun.
Bildirme.
Değeri bilinmeyenler dediğimiz zaman ben bu filmi her zaman alırım arkadaş. Dağ bir ve Dağ ikinin bir tık bayan P R'ından ötürü bu kadar bilinip de askerliği ele aldığı konuyu, atmosferi bu kadar temiz ve açık şekilde ele alan bir film bilinmiyorsa orada bir dur demek.
Baban sigara içiyor mu?
İçmiyor komutanım.
İçecek.
Burada daha laf çarpmıyoruz. Zira görsel şölen ve sahneler olarak gayet güzel bir seri. İzlerken sıkması söz konusu bile değil. Fakat hayır kanka, dağ başında Dragunovlu teröriste karşı mal gibi ayağa dikilip sıksana lan diye bağırmak gerçekçi ve havalı gelmiyor. Çok cool bir asker de olmuyor, üzgünüm.
Az kaldı hadi. Olsam Mesut.
Eli çavuşta pala bıyıklı sözde küçük gençlik bu sahnelerde orgazmik çığlıklar atmış olabilir. Fakat her altta mantık sorgulayan topluluk şu sahneye ancak götüyle güler. Bu örnek verdiğim sahnedense hepinizin illaki denk geldiği uyursan ölürsün sahnesi kat be kat daha gerçekçi, daha içten.
Uyursanız astsubayım. Uyursan ölürsün.
Yani şu sahneyi ilk izlediğinde tüyleri diken diken olmayan varsa asıl orada şüpheye düşeceksin. Filmde askerlerin aileleriyle, sevdikleriyle olan diyaloglar, doktorla bizim komutanın çekişme, çatışma sahnesinde P T S D geçiren asker, savaşın havalı bir şeyden ziyade vahşet ve korku dolu bir şey olduğunu dibine kadar yansıtması. Biz bu filmden razıyız aga.
Sen uyursan herkes ölür.
Eli çavuşta sözde canlarımızı orgazm etmek için film yapan senarist ve yapımcı abilere de selam olsun. Yani dünya gündeminde kopan her olaya gidip Türkiye savaş düğündür ve benzeri yorumlar yapan tayfa sizin eseriniz işte. Heh, Türkiye savaş düğünmüş, vay a**ına koyayım. Aşağı mahallede silah sıkılsa gün boyu yorganın altından çıkmayacak tipleri şöyle gazlayıp gazlayıp sürüyorsunuz ya sosyal medyaya. Sizin de tamamınıza koyayım. Şu sonda dediklerimiz Dağ serisi adına değil bu arada. Yani sözüm ona şu diğer vasat asker yapımlarından bahsediyoruz. Devam.
Ne istediğini de vermedi bu ülke sana. Özgürlüğümü vermediniz komutan. Halkımı kendi toprağında sürgün bıraktınız. Katliam yaparak özgür olunmaz.
Vavien, Vavien, Vavien. Reels'lardan son zamanlarda denk gelmiş olma ihtimalinizin olduğu bu film nedendir anlamadığım şekilde son zamanlarda yavaş yavaş bilinmeye başlayan bir film. Yani YouTube'da zaten yapan üç dört kanalız da Instagram dizi film sayfalarını harbiden anlamıyorum. Çok garipsiniz. Yani Engin Günaydınlı, Binnur Kayalı, hatta ve hatta Kadıköy Boğası'nın meşhur, inanılmaz, büyük üstadı, yıldızı İlker Aksum'u da barındıran bu film aslında ismiyle de çok güzel bağlantı içeren bir hikayeye ve akışa sahip. Yani bu konuda detay vermek baştan sona spoiler olacağı için değinmiyoruz. Film tam anlamıyla tipik bir Anadolu ailesinin olaylarının yansımasını ele alıyor ve bir iki ters köşeyi de içerisinde barındırıyor.
Ne diyorsun ya sen, Allah Allah.
Hem hikaye hem de oyunculuklar en prime haliyle bu arada. Hem güleyim hem üzüleyim hem akılda kalsın hem etkisini alsın hem de Türkiye'den enstantaneler içerisinde diyorsanız e, şans vermeniz kaçınılmaz abi.
Kablosu yerinden çıkmış.
Hele de Binnur Kaya ve Engin Günaydın'ın döktürdüğü bir film. Yani daha ne ekleyelim izlemeniz için? İlker Aksum mu ekleyelim? Hop param bitti. Anasını satayım. İnsan şöyle bir filmde bulunmuş olmasından ötürü bile oynamaz da şu rezalet yapımda. Ya sorsak da şey dersiniz. Engelli kardeşimiz mutlu olsun. Destek olmak için oynadık. La engelli kardeşinizi sömürdünüz a**ına koyayım. Neyse.
Altıma sıçarım yoksa.
Sıç Mustafa.
Oh my God, bro.
Benim dünyam. Oğlum bak hani Beren Saat'e yer yer bu kanalda da sallıyoruz ya. Ki genelde Aşk-ı Memnu'dan giydiriyoruz. Heh.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Şu film o giydirmeleri, saplamaları kökünden siler atar bir film. Beren ablamızın hem görme, hem duyma, hem de konuşma engelli bir bireyi oynadığı, mentörlükte Uğur Yücel'in bulunduğu ve hem yabancı bir filmden hem de doğrudan gerçek hayattan uyarlama olan bu film, bilenleri tarafından ikiye bölünen bir yapım. Kimisi boş bir dram filmi derken, kimisi gayet yerinde, yeterli, makul bir film diyor. Abi Vavien veya Nefes Ligi'nde bir film değil, onu biz de baştan söyleyelim.
Artık ben senin karanlığınla savaşacağım. Bana öğrettiğin her şeyi sana öğreteceğim.
Ama zaman öldürmelik, çerezlik bir dram filmi arıyorsanız ilk uğramanız gereken adreslerden biri işte burası.
Burada kalacaksın. Okuyacaksın.
Uyarlamanın dozunu biraz fazla kaçırdığımız sahneler var mı? Yani var. Black filmini de izlemiş olanlar özellikle filmi bayağı garipseyebilir. Doğal, tema müziğinin gereksiz coşturulduğu sahneler var mı? Yani yer yer ona da şahit oluyoruz. Fakat bütünlüğe bakınca Türk filmleri içerisinde yukarılara çıkabilir mi? Ona bir evet denir işte. Şimdi diyeceksiniz ki kardeş bık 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 konuştun, yorumunu kattın da konu ne? Hemen gelelim. Ela dediğimiz bu görme, işitme ve konuşma engelli bacımız hayata dair bir şey bilmeden yaşar gider. Mahir Hoca ile tanışması sonrası ise çoğu filmden bildiğiniz klasik hayatını değiştireceğim ilhamı yaşanır. Ve Mahir Hoca Ela'yı bu bataktan çıkarma yolculuğuna girişir. Hoca Efendi'nin buradaki temel motivasyonu ise Ela ile aynı kaderi yaşayan ablasını bu yüzden kaybetmiş olması. Detaylar ve konusu bu şekilde. Özellikle manita ile gömülecek film arıyorsanız kolay gelsin.
Sensiz geçen on iki yıl boyunca bana gösterdiğin yolda yürüdüm.
Kağıt.
Evet. Ee, Emrah Uygar ben. Rejisörüm.
Yasalar her zaman masum mudur? Mesela bir sabah uyandınız ve biri başınızda dikilmiş size zeytin yemenin yasak olduğunu söylüyor. Ne yapardınız? Zeytin yemeyi bırakır mıydınız? Yoksa bu yasak yeni bir isyan mı doğururdu? Mesela zeytin severler birleşip bir örgüt mü kurardı? Üzerinde zeytin dalı olan bir bayrakla, dillerinde zeytin marşlarıyla naralar mı atardı? Peki bu zeytin severler toplanıp dağa çıkarsa zeytin severler mi suçludur yoksa zeytini yasaklayanlar mı? Sizin ne yediğiniz, ne içtiğiniz, ne giydiğiniz birilerinin üzerinde karar verebileceği şeyler mi? Yoksa bu saydıklarımızın zeytini yasaklamalarından bir farkı var mı? Yasalar, yasaklar, kurallar, devlet, sistem, özgürlük, kalıplar ne kadar doğru veya ne kadar genel? Bugün şiirinizi yasaklayan sistem yarın zeytininizi yasaklarsa bu iki yasağı ayıran ölçüt özgürlük kıyası nedir? Veya sizin bu yasak karşısında aldığınız aksiyonu haklı veya haksız kılan nedir? Bu sorular, sorgular dikkatinizi çektiyse bunları ve daha fazlasını görmek istiyorsanız izlemeniz gereken filmlerden biridir Kağıt filmi. Öner Erkanlı, Asuman Dabaklı bu filmi yapısı gereği internette pek iz bırakmayan, sözde sinefil, müsmükemmel Instagram dizi film sayfaları tarafından linçlenmemek için çok paylaşılmayan bir film olsa da bizim için efsaneler arasındadır.
Biz sizi sizin gibi iblislerden koruyoruz.
İlk verdiğimiz örneğin sonundan ötürü filme terör propagandası, sipariş üstü film diyen büyük bir kitle var. Fakat aklınız, mantığınız yerli yerindeyse filmi sadece anlayarak, alt metne bakarak izlemenizi tavsiye ederiz. Devam.
Oğlum serseri olacak ne olur.
Zenne.
And our brother is missing, and the guy at the hotel, he said that you.
Çoğunuzun Çukur'dan bildiği Erkan Avcı abimizin iki bin on bir yapımı böyle bir filmi mevcut.
O saçlar ne lan? Yavşak.
Gariptir ki Çukur'da canlandırdığı Çeto karakterinin gizli bir Zenne geçmişi vardı. Bu olay filme mi gönderme yoksa tamamen bağımsız mı bilinmez.
Tamam sakin.
Ama güzel detay. Eşcinsel olduğu için babası tarafından katledilen Ahmet Yıldız'ın hayatından uyarlama olan bu film, başrol harici oyunculuklar nedeniyle eleştirilse de sahneleriyle oldukça akılda kalan, izlemeye değdi dedirten bir film. Sert bir film, onu belirtelim. Eşcinsel bir birey annesiyle, babasıyla, başından geçenlerle, sosyal hayatıyla ele alan, gerçeğe dayalı şekilde işleyen bir film. Söz konusu ülke Türkiye. Aile meşhur Türk aile örneği ve geriye kalan detaylardan bahsetmeme gerek yok sanırım. Sert, salt gerçeklik.
Ay yok, almayayım, teşekkürler.
İçinde bulunduğumuz toplumdan bir kez daha soğutacak bir yapım. Akitçi ve siyasal İslamcıları kudurtan, sözde erkekliği seyirciye güzel güzel saplayan bir film. Ya baştan beri inanılmaz muazzam bir film. Tam bir sanat eseri gibi bir ifade kullanmadık farkındaysanız. Ya dediğimiz gibi tartışmaya açık ve reelden uyarlama olduğu için çerçevesi belirli bir dizi. Ya çok şey bekleyerek izlemeyin ama izleyin. Özellikle askerlik ve baba sahneleri için bile izlenmesi gereken bir film. Devam.
Benim ev büyük. Ha, okey.
Ne Güneşin Oğlu.
Aman kendini asmış yüz kiloluk bir zenci. Üstelik gece inmiş, ses gelmiyor kümesten. Sahne direkt canlandı gözünüzde değil mi? Yok benim bok gibi tonlamamdan dolayı belki canlanmamıştır da. Heh. Haluk Bilginer'in okuduğu o şiirin ait olduğu film bu film. Ya katıla katıla güleyim, bir yandan da düşüneyim, kaliteli bir film, kaliteli replikler izleyeyim göreyim diyorsanız son durak sizlik adres hacılar.
Çok canım sıkılıyor.
Bütün hayatını bir mucize bekleyerek geçiren Fikri sonunda bu mucizeyi yaşar ve güneşin oğlu olduğunu öğrenir. Fakat yaşadığı mucize düşündüğünün aksine Fikri'nin hayatını alt üst eder. Fikri'nin ruhu artık çevresindeki insanların bedenlerine girip çıkmakta. Ve sonunda Fikri bu kez yıllarca beklediği mucizeden kurtulmak için gerçeklerin peşine düşmek zorunda olduğunu anlar. Olaylar çığırından çıkmıştır. Peki karşı apartmandaki komşusu dünyalar güzeli kızı ne olacak? E nasıl? Konuyu internetteki diliyle anlatınca pek bir şey anlaşılmıyor değil mi? Veya o meşhur şiir sahnesinden bakınca filmi çok ciddi, fena ters köşeler içeren ağır bir film mi sandınız? Yo. Onur Ünlü kaleminden çıkma bir absürt komedi filmi aslında. Film, insanın anlam arayışını baz alan bir yapım. Hayal ettiğiniz o şeylere ulaştığınızda yaşayacağınız şey büyük bir refah, huzur mu yoksa hayal kırıklığı mı? Tam da bu sorgudan doğmuş olan bu film, özellikle bu sorguyu dönüp dolaşıp atan biriyseniz tekrar tekrar izleyeceğiniz bir filmdir. Sorgulayan kafalara şimdiden iyi seyirler. Evet, bu haftanın pişen yemeğinden şimdilik bu kadar diyelim. Yani bu seri olur, sürer gider yalnız. Çünkü daha almadığımız çok şey var. Yorumlarda efsaneniz olan filmleri mutlaka yazmanızı bekliyoruz. Çünkü gelecek videolarda yine yorumlarınızdan şekillenecek. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, yeniyseniz ve sevdiyseniz abone olarak takipte kalmayı ve like atarak algoritmaya destek olmayı lütfen unutmayın. Eğer eskilerdenseniz ve hala abone değilseniz de zaten diyecek çok söz yok. Allahsızsınız kardeşim. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.